Şarkıcı Sefo ve Capo'nun seslendirdiği İsabelle şarkısı sosyal medyada viral oldu. Binlerce sosyal medya kullanıcısının klip çektiği şarkıya bir yorumda genç fenomen Fevzi Kaan Türker'den geldi.
İzabel yok. Seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder. Ölene kadar senle ben. İzabel, İzabel, İzabel.
Türker'in performansına sessiz kalamayan Sefo ise genç fenomeni konserinde sahneye çıkardı.
Hangi şarkıları söyleyeceksin?
İzabel!
Wow!
İzabel yok. Seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder.
Ancak Sefo'nun bu hamlesine şarkıcı Ufuk Beydemir'den tepki geldi. Şimdilerde oyuncu İpek Yazıcı ile düğün hazırlığı yapan Ufuk Beydemir, sosyal medya hesabından Sefo ve Fevzi Kaan'ın konser görüntülerini yayınlayarak seviye bu. Prim yapan bu dedi. Beydemir'in Twitter'dan yaptığı paylaşıma cevap veren Sefo ise, 12 yaşındaki bir çocuk bir hayalini gerçekleştirdiğini söylüyor. Sen prim ve seviyeden bahsediyorsun. Yine küçük bir çocuğun sözlerini yazdığı, 'Ben bir kek miyim' diye bir şarkın var. Prim ve seviye araştırmana oradan devam et ifadelerini kullandı. Sefo'nun cevabına karşılıksız kalamayan Beydemir ise şunları yazdı: Ben sıfır yetenek bir çocuğun başarısını, gördüğü ilgiyi eleştirdim fakat arkadaş üzerine alınmış nedense. 7 yaşında çocuğun yazdığı derinlikli sözleri şarkıya çevirdim evet, yaptığım işin arkasındayım hala. O şarkıyla şu kulak kanatan videoyu kıyaslamak ister miyiz gerçekten? Atışmaya devam eden Sefo ise, son olarak bu tweetinden sonra karar verdim ki sen keksin kanka cevabını verdi. Ufuk Beydemir, geçtiğimiz aylarda 7 yaşındaki bir çocuğun ben neyim? Ben kek miyim? Sözlerinden şarkı yapmıştı.